Siyanoz yakınmasıyla bize başvurmuştu. Yani morarma yakınmasıyla bize Suriye'den 112 acilde özellikle hızlı bir şekilde genel durumunun bozukluğu nedeniyle getirilmişti. Biz de bu ilk yaptığımız muayenede kalbinin yarısının olmadığını görmüştük. Ventriküllerden yani tek ventrikül mevcuttu. İki tane ventrikülümüzün olması lazım. Kalpten de akciğere gidecek olan damarımızın olmadığını, damarın olmadığını gördük. Ve bu akciğere olan kan akımının sadece duktus adını verdiğimiz anne karnında devam eden bir fizyolojik bir yapıyla sağlandığını ve onda daraldığını görmüştük. Bu nedenle birkaç gün süreyle duktusu açma için ilaç tedavisine başladık. İlaç tedavisine yetersiz yanıt aldığımız için de bu hastamıza stentle duktusu genişletme ve de işte akciğer kan akımını artırma şeklinde bir çok önemli bir hayat kurtarıcı bir müdahalede bulunduk. Bu hastalık yani kalp dokularının yarısının olmayışı durumu literatüre baktığımız zaman milyonda 3 oranında görülebilmektedir. Çok nadir bir hastalık olması ve de yapılacak işlemin çok özellikli bir işlem olması ve şu ana kadar hastanemizde bu kadar küçük bir bebeğe uygulanmamış olması nedeniyle bu hastamızın önemli bir işlemden geçtiğini söylememiz mümkün. Şu küçük ve ucu tıkanmış damar tarafından dolmaya çalışıyor. Bu çocuğun tek yaşam damarı burası. Biz buraya bir tane hatta iki tane stent koyarak işlemi tamamladık. Yurt dışında buna ait çok büyük örnekler var. Özellikle Avrupa'da böyle tek ventriküllü hastalarda yapılan palyatif girişimler sonrasında yaşam sürelerinin 40-50 yaşlara kadar ulaştığını söyleyebiliriz. Bunlar uygun tedavilerle kalbin yarısı olmayan çocuklarda bile uzun süreli sağlıklı yaşam mümkün olabilmektedir. Yeter ki uygun girişimler yapılsın, uygun takipler yapılsın.
Ya. Getirebilir misin? Bebekleri bırakamıyorum.